Tevazu, samimiyet ve gayretle çalışacağız. Çok yüksek oranlarla bu 18-0'ı Trabzon'da bütün Türkiye'ye bağıra bağıra haykıracağız inşallah.
Başkan Allah utandırmasın inşallah.
Bol kazançlar, bereketli olsun inşallah.
Amin.
Hayırlısıyla inşallah. Beraber çalışacağız, beraber gayret göstereceğiz. Hep işimiz hizmet, gücümüz de aziz milletimiz dedik her zaman. Belediyecilik nedir? Bu şehre konfor katmaktır, bu şehrin değerini artırmaktır, burayı cazibe merkezi haline getirmektir. Arkadaşlarımız çalışacak, biz takiplerini yapacağız, desteklerini vereceğiz. İnşallah rekor bir oy bekliyoruz. Biz sizlere beraberiz. Siz desteğinizi vereceksiniz. Ondan sonra da bizden hesap soracaksınız ve işlerimizin de takipçisi hep beraber olacağız inşallah. Bu şehirde olması gerekenleri yapması gerekenler konumunda olan birisi ve sorumluluk makamında olan birisiyiz. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Kararlı mısınız? Sandıkları patlatmaya hazır mısınız? Hazırız. Hayırlı uğurlu olsun. Sevgili gençlerimizin, sevgili kadınlarımızın böyle bir başarı elde etmesi, hem de voleybolda elde etmesi bizler için hakikaten gurur kaynağı. Durmak yok, yola devam. Hazırız.